Şöyle yapalım. Hayırlı olsun inşallah. Teşekkür ederim.
İşte ileri düzey bilgisayarlar alınmasına vesile oldu Keramika firmamız.
Bunlardan bazı ürünlerimiz de şu an çıkmış durumda. Onların da bir kısmını karşı kırk dereceye dayanıklı buz çözücü, yani çözüm ortağı olmaya da çalışıyor.
Biliyorsunuz e, teknokentlerin, tasarım teknokentlerin, e, teknoloji geliştirme bölgelerinin önemini anlatmama ihtiyaç yok. Yani ama şunu söylemek isterim. Eğer bir millet bilgi üretmiyor ve bilgiyi kullanıyorsa, teknoloji üretmiyor ve teknolojiyi kullanıyorsa köle olmaya mahkumdur. Başkasının ürettiği bilgiyi kullanmakla, başkasının ürettiği teknolojiyi kullanmakla ileriye gidemezsiniz. Sizi hep köle yaparlar. Adam gelir makinayı kurar, der ki bunu üreteceksin. Emin Bey bunu çok iyi bilir. Bir sürü para ödersiniz. E, patent bendedir. Her ürettiğim mala patent para ödeyeceksin der. Bunu yaşıyoruz. Siz köle gibi çalışırsınız. Emeğiniz, paranız başkasına gider. Dolayısıyla bizim mutlaka, mutlaka bilgiyi ve teknoloji üretmemiz lazım. İşte, işte teknoloji geliştirme bölgeleri bilginin ve teknolojinin üretildiği, inovasyonun üretildiği yerlerdir. Üniversite sanayi arasında köprüdür. Köprü. Bu köprüden üniversite sanayiye gelecek, sanayi üniversiteye gelecek. Burası bize geçiş bölgesi olacak ve inşallah aradaki o irtibatı sağlayacak. Üniversite, sanayimiz, kamumuz el ele vereceğiz. Milletimize, ülkemize çok güzellikler katacağız.
Nursan'la yanmaz kablo üretimi üzerineydi. Şu an kabloların elektron beam üzerinde tamamen çapraz bağlanması üzerine son aşamaya geçmiş.